Attığımızda, evet. Telefon attığımızda şimdi sevgili Yunus Emre Sel var. A-Spor'un Trabzon muhabiri. Yunus Emre, yayınımıza hoş geldin. Bu detayı, bu ayrılığı bekliyor muydun? Detayları senden alalım.
Teşekkürler Mustafa Göksu, size ve stüdyodaki konuğu Serkan Korkmaz'a da iyi yayınlar dileyelim. Açıkçası biz bu ayrılığı bekliyorduk. Çünkü Gaston Campi özellikle sezon başından itibaren oturan Hugo Edgar ikilisinden sonra yedek kulübesine dahi girmekte zorlanıyordu. Bu noktada yönetim kurulundan da kendisine takım bulabileceği yönünde bir tebligat geldikten sonra tabii ki oyuncu da kulüp arayışlarına başlamıştı. Türkiye'de kalma kararını verdi. Önce Antalya Spor oyuncuyla ciddi şekilde ilgilendi. Ardından Karagümrük daha net bastırınca Karagümrük'le her konuda anlaşmaya vardı. Trabzonspor'da sezon sonunda sözleşmesi bitecek oyuncuyu yarım sezonluğuna Karagümrük'e bedelsiz olarak kiraladı. Hem yabancı kontenjan hem harcama limitleriyle alakalı olarak böyle bir boşlukta oluşturmaya çalıştı Trabzonspor Kulübü. Yine stoper oyuncularından Macit Hoseyni'nin durumuyla alakalı bir belirsizlik söz konusu. Çünkü çok fazla isteyen takım var onu Süper Lig'den. En ciddi isteyen takım da Erzurumspor bu noktada baskılarını, taleplerini şu an itibariyle devam ettiriyor. Ama son Karagümrük maçında Hoseyni'nin performansı çok fazlasıyla teknik ekibi memnun etti. Bu bölgede yeni bir arayışa girmemek için şu an bu teklife sıcak bakılmıyor. Ama Hoseyni'nin de çok fazla süre alma talebi var. Çünkü Asya Şampiyonası'nda milli takımda oynamak istiyor. Dolayısıyla oraya hazır gitme yönünde bir beklentisi var. Önümüzdeki günlerde onunla ilgili de farklı gelişmeler yaşanabilir. Gidecek oyuncular noktası Trabzonspor adına biraz daha yoğun geçecek gibi gözüküyor. Çünkü çok fazla ayrılması gündemde olan isim var. Bilal Başacıkoğlu, Plaza, Diabete, Benik Afobe, Pereira, işte Abdülkadir Parmağan yaşanan süreçten sonra ayrılma talebi var. İşte Gaston Campi gitti, Macit Hoseyni durum var. Çok fazlasıyla biraz gidecek oyuncular noktası yoğunluk gösteriyor. Ama gelecek oyuncularda da özellikle orta saha noktasında birkaç gün içerisinde artık Berat Özdemir, Enzo Perez, Guido Pizarro gibi isimlerde bir netlik kazanılması bekleniyor. Ben Serkan abi stoper beğenmiyorum demişti ama Egemen Giray ikilisi veya Sonk ikilisini hatırlıyor mu? Onların için yorumu nedir onu da merak ediyorum bu arada Mustafa.
Öyle bir ikiliden bahsettin ki sevgili Yunus Emre, Egemen Giray'ı beğenmeyen yok.
Yok ya, gerçekten çok iyi bir ikiliydi. Bir de eski ikililer daha iyiydi. Ben şu an mevcut üzerinde konuştum daha çok Yunus Emre. Haklısın. Geçmişteki ikililer çok çok daha iyiydi. Fenerbahçe'de de, Beşiktaş'ta da, Galatasaray'da da, Trabzonspor'da da. Fakat her ne hikmetse stoper bölgesinde gerek yapılan yabancı transferler, gerekse yerli oyuncularımız bence son birkaç yıldır kelimenin tam anlamıyla dökülüyorlar. Zaten bizim de milli takımımızın da iyi stoperleri yurt dışında oynuyor. Bilmiyorum yani sebebi nedir? Stopere de çok özenmiyorlar galiba ya.
Olabilir. Yunus Emre attığımızda mı?
Buradayım. Evet.
Ha evet.
Bu arada ya Pereira ne yapacak Yunus Emre? Ben onu çok merak ediyorum. Yani çok iyi bir futbolcu. Yaşı çok ilerledi. Anladığım kadarıyla istenmediğini de idrak etti. Bir veda mesajı yayınladı sosyal medyada. Ne yapacağını biliyor musun? Hiç kulağına geliyor mu? Şuraya gidiyor, buraya gidiyor, futbolu bırakıyor falan.
Söyleyeyim, Pereira futbolu oynayarak bırakmak istiyor. Son 4 haftadır forma şansı bulamıyor. Dolayısıyla bu noktada çok ciddi bir mutsuzluğu söz konusu. Trabzonspor teknik ekibi de ikinci yarı planlamasında da yine birinci sağ bek olarak Serkan Asan'ı düşündüğünü kendisine tebliğ etti. Oyuncu da futbol hayatının son döneminde ama futbolu oynayarak bırakma düşüncesi var. Evet, Trabzon'da çok mutlu, taraftarlar onu seviyor, ailesi burada çok mutlu. Ama futbolu oynayarak bırakma düşüncesinde olduğu için ayrılık çok yüksek ihtimalle gerçekleşecek. Zaten oyuncunun yaptığı veda mesajından sonra eşi de yine sosyal medyada bir paylaşım yaptı. 4 yıldır burada bize aileniz gibi davrandığınız için çok teşekkür ediyoruz dedi. Dolayısıyla bu bir ayrılık mesajı gibi algılanabilir. Eğer Pereira resmi olarak Trabzonspor yönetiminden ben ayrılmak istiyorum talebinde bulunursa bu talep değerlendirmeye alınacak ve oyuncuya güzel bir şekilde veda töreni yapılacak. Ama şu ana kadar Pereira'dan böyle bir talep gelmediğini söyleyelim. Trabzonspor'da illa git seni düşünmüyoruz şeklinde bir söylemde bulunmadı Pereira'ya.
Sevgili Yunus Emre, çok teşekkür ederiz aktardığın bilgilerden dolayı. Kolaylıklar dileyelim.
Bak Karagümrük ne kadar işini biliyor. Kasımpaşa gibi değil. Üstelik daha ne kadar uzun süre sonra bu sene Süper Lig'e çıkma heyecanı yaşadı. Yani bence Karagümrük iyi işler yapıyor ya. Puan cetvelinde de zaten bakınca anlıyorsunuz.
İyi durumdalar. Evet, Gaziantep, Hatay çok çarpıcı ve gösterişliler ama Fatih Karagümrük de ilmek ilmek yürüyor. Taraftarın arkasına aldığı zaman muazzam ekiplerden biridir bu arada. İstanbul'un efendilerinden tabii. Fatih Karagümrük'te. Fenerbahçe'de gol dağılımını paylaşmış Hürriyet Gazetesi 20. sayfada. Bu nokta enteresan. Serkan Korkmaz. Ozan Tufan 4 gol. Papi Cisse, Sosa Perotti 3 gol. Gökhan Pelkas, Thiam, Mert Hakan, Samatta 2 gol. Nazım Serdar Ferdi, Gustavo Valencia, Tisserand 1 gol. Takımın en golcü ismi Ozan.
Ama tabii ciddi şekilde bir kısmında zorunluluktan rotasyon oldu.
Tabii.
Bunu görmek lazım. Ama Fenerbahçe'nin herkesin kafasında oturan bir 11'i var artık. İdeal 11'i var. Ezbere yazabiliriz. Altay, Tisserand Serdar, Caner Gökhan, sağ bek sol bek. Önlerinde Gustavo, Ozan, Sakat değilse Perotti ve artık 10 numarada Pelkas. Ömer Üründül'e en çok tabii ki orada katılıyorum. Uzun süredir hepimiz de zaten bunun farkındaydık. Perotti, Pelkas. İşte sağda sen kimi düşünürsün bilmiyorum ama benim için Ferdi.
Sağ kanat.
Evet.
Yani Enner Valencia'yı yazıp oradan.
Hayır, bence Ferdi.
Evet.
Ya bence Ferdi.
Evet.
Valencia'cılar yavaş yavaş kendini hissettirmeye başladı. Uzun bir aradan sonra da beğenildi. Kabul de ediyorum. Ben ama ilk baştaki Fenerbahçe macerasında başlangıç şeklini, performanslarını beklediğim gibi bulmadım. O maliyetlerde çok daha iyisini verebilmeli. Bu sebeple Ferdi'de ısrar etmeyi daha doğru buluyorum. Uç noktada da şu an Thiam. Ama kalplerdeki kaymak Samatta. Peki Samatta'nın nerede? Burada fotoğraflarda var mı? Fiziksel olarak geldiğindeki Samatta ile şu andaki Samatta'yı yan yana koyduğunuzda, hani şimdi öyle bir eziyet istemiyorum da hani meraklı seyircilerimiz baksınlar. Bana biraz kilo almış gibi geliyor.
Hafif, evet. Ama o da tabii
Yani böyle bir gıdı hissettim sanki dün.
uzak kaldı biraz. Antrenmansız kaldı. Onun da etkisi var bence.
Tamam da yani işte sen profesyonel sporcusun, milyonlarca euro kazanıyorsun yılda. Milyonlarca insan da senin attığın gollerle sevinip atamadığın gollerle yıkılıyor.
Evet. Yıkılıyor.
Yani ben öyle bir gıdı görmesem iyi olur. Bilmiyorum yani umarım göz yanılsamasıdır.
Evet. Ben dikkat etmedim açıkçası. Siz şu anda söylediğinizde hani o meraklı kesimdenim. Çıkınca bakacağım. İki fotoğrafı kıyaslayacağım.
Yani şu an Thiam ama zaten dün akşam da istim üstünde 2 gol atmış bir adamdan bahsediyoruz. Fenerbahçe'nin şimdi oynayacağı Alanya maçı kırılma maçı.
Kritik.
Her hafta böyle konuşuyoruz gerçi ama hakikaten şu maçı galibiyetle atlatan, eski takımını yenen Erol Bulut yelkenleri bayağı bir şişirir.
Uğur Meleke'nin yazısı var. Orada belki söylediğiniz konuya çok yakın bir değerlendirme de var. Sonuçlar santrafor seçimleriyle paralel gidiyor.
Ya, ironi de var bak.